Merhaba, ben İsmail Saygın, 7. sınıf öğrencisiyim. RoboTarman takımının takım lideriyim. Biz başvurumuzu yaptık. Şimdi arkadaşlarım konuşsun.
Merhaba, ben Hakan Kazankaya. Bu ekibin tasarımcısıyım.
Merhabalar, ben Emre Orkun İmar. 7. sınıfa gidiyorum ve bu ekipte yazılımcıyım.
Merhaba, ben Muhammed Emir Gökgöz, 7. sınıfa gidiyorum ve bu ekipte yazılımcıyım.
Şimdi birazcık projemizin detaylarından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Alzheimer hastaları sürekli yiyeceği, yemek yeme saatlerini, ilaç içme saatlerini hep unutmaktadır. İşte biz bu sorunu gördük ve bunun hakkında bir uygulama geliştirmeye karar verdik. Bu uygulama sayesinde Alzheimer hastaların yemek yeme saatlerini, su içme saatlerini hatırlayacak ve bildirim gelecek. Bildirim geldiğinde suyunu iç, yemeğini ye gibi bildirimler gelecek. Bu bildirimler birey tarafından web sitesi tabanlı bir uygulama olacak. Web sitesi tabanlı bir uygulamada bireye mesaj gelecek. Bireye mesaj gelince suyunu iç deyince ona göre hareket edecek. Ve mesela biliyorsunuz ki yakın çevresinde ailesini, akrabalarını da unutmaktadır. İşte biz de bu yüzden bir yenilik getirmeye karar verdik. Ekrana bir tane birey gelecek. Ekrana birey geldiğinde sen bu bireyi tanıdın mı diye bir bildirim gelecek. Evet, eğer tanıdım derse sıkıntı olmayacak. Ama eğer hayır tanımadım derse onun hakkında ipuçları verecek. Onu hatırlatmaya çalışacak. Eğer hiçbir hatırlatmaya cevap vermeyecekse, eğer vermiyorsa e-posta yardımıyla bir bireye mesaj atılacak. Teşekkür ederim.